Muhalefet güçlü, muhalefet güçlü. O beş partiyi aldı ya yanımıza. Bir ittifak diyor. Onların Allah belasını versin onlar var ya. Haybiye zarar, haybiye zarar. O dört tane partinin Allah belasını versin.
beş yüz elli
İyi Parti de dahil. Ya hepsi geçecek onlar zaten. Onlar bizden değil ki. Onlar sırf yalandan otuz sekiz tane milletvekili aldılar. Oraya geçecekler abi. Onlar kendi düşünüyor. Ya halkı düşünmüyor.
Ama sen verdin abim oraya.
Kime?
Onlara.
Ben ne kadar tepki gösterdim biliyor musun? Ne kadar hakaret ettim. Ben biliyorum. Çok sevdiğim adama bile hakaret ettim.
altı yüz elli milletvekili oturuyor orada. Bakanlar bütün dışarıda. Bu altı yüz elli milletvekili ne iş yapıyor abi orada? Bana bir söyleyin. Her bakan dışarıda.
Aa böyle bak bak bak.
He.
İndir kaldır, indir kaldır.
Elini kaldır indir şey.
Bak dört
Şey zamını kendi zamlarına geldi mince altı yüz ellisi de toplanıyor. iki dakikada zamlarını veriyorlar. Bir ayda alıyor benim üç senede aldığımı. Yani bu adalet mi yani? Bu şey mi?
Muhalefet niye demiyor bunu? Yani milletvekillerini düşürelim diye.
Hayır. Muhalefet, muhalefet dese kim ya?
Hocam dört yüz milletvekili
Biz muhalefet desen o muhalefete takan kim ya?
Mecliste bir şey gö- göz soru soruyorlar.
Takan kim?
Araştıralım araştıralım. Araştırmayalım. Niye araştırmıyorsun kardeşim?
Adamlar koşarak şeye geliyor. Neye el kaldırdıklarını bilmiyorlar. Görüyorsunuz ya. Neye el kaldırdıklarını neye? Bilmiyor adam.